Merhaba sayın dinleyenler. GM Vitrininin yeni bir bölümündeyiz. Karşımda Ekin var. Var mısın Ekin? Ses ver.
Varım abi, varım.
Çok güzel. Ekin, senin soyadın neydi lan?
Ergün.
Ekin Ergün. Ha tamam. Ben normalde bunu insanları engage ettirmek için soruyorum da şu bu sefer harbiden unuttum. Neyse. Pardon abi.
Sorun değil.
Ekin. Güzel insandır Ekin. Candır. O zaman çok cebelleşmeden sorulara geçeyim. Şimdi Ekin Bey.
Evet.
Hatta Sayın Ekin Bey. Hangi sistem veya sistemlerde oynatmayı tercih ediyorsunuz?
Ha, genel olarak D&D 3.5 kullanıyorum ama onun dışında Cthulhu D100 ve D20 kullanıyorum. Biraz Star Wars Saga var. Deadlands var. GURPS var. Daha çok Cyberpunk için kullanıyorum. Onun dışında kendi yani toplam olarak yarattığım iki tane sistem var. Bir tanesini Silent Hill için kullanıyorum. Bir tanesini Castlevania için kullanıyorum.
Silent Hill için sistem, Silent Hill kesin. Bir sen anime sistemi mi yazdın lan sen?
Yani kendimce işte bir takım sistemlerden işte onun orasını alayım, bunun burasını alayım diye birleştirdim. Öyle.
Peki güzelmiş. Bunun hakkında daha detaylı sorarım sana. Şey diye, gerçi sen hafiften cevaplamaya başladın da ben yine de formal olarak sorayım. Hangi settinglerde oynatmayı tercih ediyorsun abi?
Ya ben açıkçası setting kullanmıyorum. Öyle mesela Dragonlance'i, Forgotten Realms'ı falan da pek bilmem. Ben FRP'nin direkt olarak kendisini bilirim. O da bana yetiyor.
Ha peki kuralları bilirim, kalanını kafama göre oynatırım diyorsun. Ya bir daha da mesela şöyle düşün şimdi.
Yani
Deadlands var. Deadlands'in çok şey bir settingi var hani. Ki şahsına münhasır bir settingi var. Hani onu kullanmadan Deadlands kuralları kullanmak kastırmıyor mu hafiften?
ya Deadlands için ya da ne bileyim mesela bir Cthulhu için işler biraz değişiyor. Sonuçta Cthulhu için en basitinden bir Arkham kullanmak lazım. Ya da Miskatonic Üniversitesi'ni falan bir şekilde bir yere yedirmek lazım.
Tamam.
Oluyor.
Neyse neyse.
Ondan ayrı.
Tamam şeyden devam edelim. Kendine böyle daha yakın hissettiğin bir edebi tür var mı? Öyle bir durum yoksa oyunlarında sürekli tekrar ettiğin motifler, işte ne bileyim ufak tefek detaylar, böyle oyuncularından beklentilerin falan var mı? Hani böyle takıntıların falan.
Hmm. Yani edebi tür olarak şunu söyleyebilirim. Şimdi ben bir NPC yarattığım zaman en basitinden background'ını birazcık kısa hikaye şeklinde yazıyorum. O yüzden ve daha çok da D&D oynattığım için high fantasy kıvamına daha yakın bir şekilde oluyor ama yanında korku gerilim temalarını da çok severim. Oyunlarımda daha çok puzzle'a dayalı survival olayını kullanıyorum.
Bir şey soracağım. Korku gerilim derken nasıl korku gerilim? Şey korku gerilimi mi? Mesela ne bileyim bir hani Silent Hill dedim mesela. Bir Silent Hill'in psikolojik korkusu mu böyle sembolizmli bilmem neli? Yoksa ne bileyim bir şeyin korkusu mu? Bir Ne bileyim Japon Guro mangası korkusu gibi mi falan hani Junji Ito falan.
Yok o şekil yani daha çok Silent Hill kıvamında desem daha doğru olur.
Peki
Hatta şöyle bir örnek vereyim. Arkadaşa bir kez Silent Hill oynatıyordum dışarıda.
tamam.
Akşam vaktiydi. Böyle tam şey oldu. Böyle ışıkların kesildiği işte böyle o korku anının başladığı bir an geldi. O sırada sokaktaki bütün ışıklar kesildi.
Ha,
Öyle tesadüfi güzel olaylarda yaşıyorum oyunlarda.
iyiymiş, iyi denk gelmiş. Tamam abi, o zaman şeyden devam edeyim. Daha tangible sorulardan devam edeyim. Şimdi kanka sen nerelisin?
İstanbul.
İstanbullusun. İstanbul'da yaşıyorsun, tamam. Hmm, hangi koşullar altında oynatmayı seviyorsun? Hani kafe olur, ev olur, ne bileyim, mekan vardır özel falan. Öyle bir şey var mı?
Ya açıkçası çok sorun olmuyor ama Bakırköy ve Bakırköy'e daha yakın olan bölgeleri tercih ediyorum.
Tamam, Bakırköylüsün yani.
Evet.
Tamam, çok güzel, çok güzel. Aa, bir detay daha. Evine oyuncu kabul ediyor musun? Evinde oyun düzenliyor musun? Hani müsait midir ev?
Zaman zaman.
Zaman zaman. Tamam, tamam, sıkıntı yok. Aa, çok güzel. Benim soracağım sorular bitti özünde. Sen yazdığın kural seti veya tuttuğun blog hakkında konuşmak ister misin?
Aslında olabilir. Ya şimdi Draconism diye bir blogum var. Zaten isminden beri draconism.com.
Hı hı.
Ya orada bazen böyle hani canım sıkıldığı zaman kendime dair bir şeyler yazıyorum. Onun dışında işte ya ilgimi çeken işte film olsun, müzik olsun ya ne bileyim işte örnek vereyim D&D Next Game'i oynadık. Onunla ilgili inceleme yazdım kendi çapımda. O tür şeyler yazıyorum. Arada işte anime olsun, FRP olsun, işte ne bileyim çizgi roman olsun. Ona üzerine işte okuduğum, izlediğim şeylerden dolayı bir yazılar falan yazıyorum. O şekilde şey
İyi, iyi. Yani şey değil. Aa, güzel yani. Yazmak iyidir. Mesela hesapta benim de yazmam gerekiyor da hiç şey gelmiyor yani.
<laughs> Ya mesela bir de şey var hani
Motivasyon kritik.
ben kendi görüşümü yazıyorum. Yani objektif olmaya çalışmıyorum. O yüzden de yazılan yorumları falan da öyle şey yapmıyorum. Hani of bu çok laf etmiş bunu sileyim yok bilmem ne yapayım da demiyorum. Yani isteyen istediği kadar sövebilir. Gayet şey normal karşılıyorum yani.
En güzeli abi, en güzeli. Sen istediğin kadar sövüyorsan karşındaki de istediği kadar sövsün.
Yani tabii.
Tabii tabii.
Onun ötesinde sistemden bahset bize biraz abi. Sistemi nerelerden çaktın, ne için çaktın?
Ya şimdi korku öğelerini değerlendirmek için biraz Cthulhu kullanmam gerekti. Oradaki işte sanity olayları falan.
Hı hı.
Onun dışında GURPS'ten birazcık combat sistemlerine falan baktım. Gerisini de kendim yorumladım. Ve karışık bir şey oldu Silent Hill için. Güzel de oldu yani. Böyle hani campaign kıvamında değil de one shot'lık oyunlar için gayet gideri olan hoş bir sistem oldu.
Şahane, şahane, güzel.
Bu Castlevania için de bir şeyler üzerine uğraşıyorum.
Ah,
Aslında kendim bir sistem oluşturmaya çalışıyorum. Çünkü yani Castlevania'nın oyunları da birazcık acayip olduğu için hani öyle direkt bir sisteme uygulanmıyor. Uygulanacak seviyede değil. Öyle mesela bir D&D üzerinden Castlevania oynatılamaz ya da ne bileyim bir Cthulhu sistemi üzerinden Castlevania oynatılamaz. O yüzden ona uygun bir şeyler yaratmaya çalışıyorum demem daha doğru olur. Daha bitmedi çünkü. Bittiği zaman da işte karşıma çıkacak ilk convention'da bir oyun oynatıp bu Convention DM'li achievement'ını almayı düşünüyorum.
abi Convention DM'li achievement olsa oha. Achievement.
Ya bilmiyorum ben convention'lara ya da ne bileyim yani böyle etkinliklerde FP oynama olayına birazcık karşı olduğum için hiç şey yapmadım.
Neyse.
Oyun açma girişiminde bulunmadım. O yüzden yani bir kere de olsa bir denemek istiyorum.
Peki, peki. Yalnız abi böyle bir kere de olsun denemek istiyorum kafasında Convention oyun açılınca genelde sıkıntı çıkıyor. Aa, şöyle düşün. Convention DM'liği kendi içinde bir sanattır, onu biliyorsun değil mi?
E tabi.
Hani ya convention için oyun yazmak bambaşka paradigmalar gerektirir falan. Hani böyle ufak detaylar. Şimdi konuyu senden hijack etmek istemiyorum da. Hani buradan seyircilere uyarı yollamak istiyorum. Gençler bakın. Hani insanlar geliyorlar convention'lara. Buradan Atilla Flint Avuşoğlu'nu tenzih ediyorum. O bambaşka bir adamdır. İnsanlar geliyorlar convention'lara, sıfır hazırlık, hiçbir fikirleri olmuyor. Ya nasıl olsa convention oyunu kimse ciddiye almayacak diye geliyorlar. Başka insanlar da aa ne güzel bunu oynatan adam varmış, hadi deneyelim oynayalım diye geliyorlar. Böyle DM'de oyuncu da karşılıklı olarak oynadığı sistemden nefret ederek uzaklaşıyor sonra masadan. Gerek yok. Vallahi gerek yok. Hani herkes convention'da bildiği sistemi oynatsın. Çünkü çok iyi bildiği sistemi bile oynatamayan insanlar var. Sırf convention oyun dinamikleri farklı olduğu ve kimse bunu onlara söylemediği için.
Ya tabii orası öyle de ya benim bildiğim kadarıyla convention için önemli olan şeylerden bir tanesi oyunun zamanlamasını ayırmak, yani ayarlamak.
Tabii tabii.
Çünkü gereğinden gereğinden uzun veya fazla kısa olmaması gerekiyor.
En kritik orası.
Onun dışında hani her oyuncudan her türlü durum beklenebileceği için hani hiç FRP oynamamış olmasından birçok sistem biliyor olmasına kadar birçok şey bekleneceği için yani orta yolu bulabilecek basit ama çok da nasıl diyeyim özensiz olmayan bir şekilde uygulamak gerekiyor. Orada şey olmaz da. Ya ben zaten oyun oynatacağım zaman başarılı olmayı hedefleyerek oynatacağım için çok da öyle umursamazlık olmayacak bende.
Tamam tamam, sıkıntı yok. Yok, ben spesifik olarak sana demedim. Bu genelde gördüğüm problemli bir mevzu.
Ha, tabii ben
Hani
sadece kendim için şey yapmak istedim.
ya şöyle diyeyim mesela. Bir tane campaign'i yazıp bunu 8 saate nasıl sıkıştırırım diye düşünen insanlar var hani ortalıkta.
O da zor.
Ve hani şöyle düşün. 8 saate sıkıştırırım şey böyle abi işte 1'de başladık akşam 9'da bitirdik çok güzel oyun oldu diye geziyorlar sonra. E, ulan o oyunun akşam 9'da bitmemesi gerekiyordu ama. Hani ama neyse işte. Ha, şey problemi var. Bazen insanlar kendilerini tutamıyorlar. Yazıyorlar da yazıyorlar. Hani sonuçta yaratıcılık, yetenek falan. Yani şey değil. Kolay değil.
Tabii.
Neyse abi o zaman daha da ekleyeceğim bir şey yoksa var mı?
Abi bilmiyorum, aklıma pek başka bir şey gelmedi.
Tamam abi, daha da ekleyebileceğim bir şey yoksa burada keselim istiyorsan.
Tamam.
Sana da uygun geliyorsa sağ ol, var ol katıldığın için.
Ben teşekkür ederim asıl.
Tamam, şahane. Buradan dinleyicilere de teşekkür ediyoruz dinledikleri için. O zaman kapatıyorum abi müsaadenle.
Tabii.
Kapadım.